Büyütmek istemediği için hoca almamış bir rapor.
Evet, onu da söylüyor. Zaten o da aklıma geldi. Darp raporu almadım diyor ama ya Okan Hoca ayakta kalsaydı Mourinho'yu kat be kat suçlu gösterecekti. Yani hatasını da Okan Hoca'nın da yere atlaması, ya Galatasaraylılara göre söylüyorum bunu. Hocam bu kadarına da gerek yoktu diyor bazıları. Ama diğer tarafta yani şimdi darp var. Ya bak sen şurada benim burnumu sıksan bir sonraki yayına beraber çıkmayız. Sonra barışırız ama bir sonrakine çıkmayız. Ya Mourinho burnunu <laughs> sıkıyor adamın. Bir sonraki lig maçında sahaya çıkıyor takımın başında. Ya bu kadar da bence eğip bükmek, cezayı duruma göre ayarlamak Türk futbolunun problemlerinden biri.
Orada biliyorsun işte kurallar değişti. Ziraat Türkiye Kupası'nda 4 maç ve fazlası alınan cezalar tüm kulvarlarda geçerli.
Doğru.
Ama bu sayı daha az olduğu zaman sadece işte oynanan kulvarda Ziraat Türkiye Kupası'nda biraz buna göre belirlenmiş bir ceza gibi geliyor tabii.
Ceyda, 5 sınır olsaydı ona göre verilirdi. 7 maç sınırı olsaydı ona göre. Bak yani söylediğimiz şey seninle burada aynı. Şeyi söylüyoruz biz, mantığın yanlışlığını söylüyoruz. Ya 2 maç olsaydı sınır, bir maç ceza verilecek. Hani ona göre kesip biçilen bir durum var. Ben bunun yanlış olduğu görüşündeyim. Yani şimdi mesela çok daha büyük cezalar alan Fatih Terim örneği var işte. Fatih Terim konuşmalarından çatır çatır 6 maç, 7 maçlar havada uçuşuyordu. Bir de Mourinho'nun da ilk vukuatı değil. Daha 2 hafta önce adama maymun dediniz. Hadi ırkçılık değildi, bana göre de değildi. Bir üslup problemiydi. Maymun dediniz. 2 hafta sonra burada Fenerbahçe'de giden sorunları dünkü Trabzon maçından ayırıyorum. Konuşmamak için yapılan hamleler bir tarafa da şirin gösterilmesin yani. Burada bir problem var. Kavgayı, gürültüyü belli sınırlar içinde federasyon cezalandırsın ama Mourinho'nun da bu kadar dokunulmazlığı olmasın artık yani.
Burada Mourinho'nun yardımcılarının performansı da en az Mourinho kadar. Şimdi Fatih Galatasaray maçında dün de Trabzonspor maçında bir başka yardımcısı ciddi Savic'le ciddi bir diyaloğa girdi.
Doğru.
Dolayısıyla <laughs> yetiştiler yani.
Değil mi? İtişler. Savic bir sarstı.
Mourinho ve yardımcıları diye Türk futbolu ayrı bir tanım da kazandı sanki. Ne dersin?
Evet, iyi hatırlattın onu da. Ya muhtemelen şöyle bak, bence Mourinho bu işleri saha dışında en iyi bilen adam. Yani işin yeşil zeminin kenarında o tartan pistte en iyi psikolojik olarak oynayan isimlerden biri. Muhtemelen biri yokken biri devreye giriyor. İkisi otururken ceza alan ya da sarı kartı olmayan öne çıkıp sahaya, hakeme itiraz ediyor. Mourinho durdu. Bak Mourinho dün ne yaptı? Gitmiş devre arası maç sonunda Okay'a gitmiş işte, ya kusura bakma ilk maçta seninle tartışmıştık.
Hani diyerek bir gönül almış. Çünkü bir önceki maçta Galatasaraylılara karşı çok sert. İşte 2 hafta 3 hafta önce ligde aynı şekilde sert. Burada farklı bir şey çiziyor. Yani ben buyum aslında ama sadece bir
Kaybetseydi aynı davranışta bulunacak mıydı?
şimdi Galatasaray olunca sertleşiyor. Galatasaray olunca çünkü önündeki rakip olduğu için onu çekmeye çalışıyor. Ama diğer türlü kaybetseydi maç sonundaki hakem performansı eleştirisi çok daha sert olabilirdi. Bir de kaybedince de zaten Mourinho kazansa da teknik taktik hatasını göstermiyor. Maçı kaybetseydi siz biliyorsunuz zaten işte falan filan böyle genel geçer laflarla olayı farklı yere çekerek uzaklaşıyor. Biz mesela Galatasaray maçını niye kaybettiğini bilmiyoruz. Dün de soruldu, söylemedi. Trabzon maçında taktik olarak neyi iyi yaptı da ikinci yarıyı ne değiştirdi de kazandı bilmiyoruz. İşte Maximin'in husky köpeği varmış, gözleri çok güzelmiş. Hani ondan bahsetti. Maximin'le iyiyiz falan diyerek hiç futbol konuşmadan genel geçer lafları söylüyor.
Şunu söyledi, biz Trabzonspor'un işte oyununa göre bu maçta dörtlü savunmayla çıkmayı uygun gördük.
Bunu
İşte sonrasında onlar oyun tarzından vazgeçti, biz de şöyle. Bu kısa bir böyle özet.
Kısa, evet, kısa özet. Onun dışında hep genel laflar. Keşke Okan Buruk'un burnunu niye sıktığını da söyleseydi, bilseydik. Söylemedi, cevap vermedi.
Görüntüler konuşur dedi. Ben konuşmayayım dedi.
Tamam, Okan Hoca gerçekten atlıyor, söylüyorum. Hollywood'luk <laughs> performans diyor, tamam. İster Hint sineması da, ister İran'da, ister İtalyan sineması da. Tamam, orada bir oyunculuk var ama sen de adamın burnunu sıktın. Niye yaptın?
Ya bir de şu var şimdi, şunu da düşündüm. İrfan Can Kahveci ilk Okan, yani ilk arada olan ve zaten Okan Hoca'yı da hemen yerden toparlamaya çalışan, destek olan İrfan Can Kahveci, Fenerbahçeli futbolcu. Sizce İrfan Can Kahveci bir hakaret ya da küfür duysa böyle mi davranır?
Hayır, küfür varsa orada hakemler de var zaten. Yani her şey hakemler, işte 3-4 hakem var. İrfan Can var. İrfan Can bak iyi hatırlattın tekrardan. Orada diyor ki ne oluyor hocam, ne yapıyorsun diyor Mourinho'ya Türkçe. Yani ne yapıyorsun diyor. O da şaşırdı, hiç beklemediği bir şey. Yani gidip itiraz edecek, Okan Hoca ile konuşacak falan Mourinho zannetti. Hayır hocam ne yapıyorsun diyor İrfan Can. O da şaşırdı yani. O da beklemiyordu hani.
Şimdi tabii derbi mücadelesi sonrası çok konuşulacak cezalar. Büyük ihtimal Barış Alper Yılmaz'a da zaten bir maç ceza verilecek. Böyle bir sonuç bekliyoruz diğer taraftan Galatasaray açısından. Derbi mücadelesi hemen ardından dün akşam Fenerbahçe'nin galip gelmesi. Galatasaray bay geçiyor ve aradaki puan farkı 3'e indi. Samsunspor'la karşılaşacak aranın ardından, bay geçtiği haftanın ardından Galatasaray Cuma günü. Hemen bir şampiyonluk yarışı ve bu alınan sonuçlara dair de yorumunu rica edeyim.
Ceyda, Fenerbahçe deplasmanında kupadaki o Galatasaray'ın oyunu ve galibiyeti olmasaydı ben Fenerbahçe'yi önde görürdüm puan farkına rağmen. Ama Galatasaray öyle kritik bir yerde direksiyonu şarambolden çevirdi ki toparlanma hem oyun olarak hem de manevi olarak toparlanma isteği gösterdi. Çok kötü giden bir Galatasaray var. Oyunu tutarsızlıklar dolu bir takım vardı. Beşiktaş maçı da buna örnek. Ama geldin Kadıköy'de öyle bir oyun oynadın ki bütün üstündeki kara bulutları dağıttın. Galatasaray kaybetse bile ikili avaraj üstünlüğü hala cebinde. İşte ona yarım puan diyoruz ama yarım puanla önde. Diğer tarafta bundan sonra ben Fenerbahçe'nin kaybedeceği bir sürece gireceğini düşünmüyorum kolay kolay. Galatasaray burada Samsun maçında ilk etapta kritik virajı dönüp, çünkü Samsun'da Beşiktaş'ta üçüncülük yarışını sürdürüyor. O yüzden Samsun deplasmanında Galatasaray'ın kazanmaktan başka çaresi yok. Kazanacaktır diye de görüyorum. Samsunspor'da da bir düşüş var. Onlar da puan olarak geriye gidiyor. Ama bundan sonra Galatasaray'ın özellikle Samsun virajını döndükten sonra biraz rahatlayacağı ve nefes alacağı, böyle 2-3 maçlık seride yapacağı bir sürece gireceğiz gibi.
Çok teşekkür ediyoruz Suat. Ağzına sağlık yorumların, değerlendirmelerin için.
Teşekkür ediyorum. Senin de içeriden verdiğin bilgiler için.
En büyük teşekkürümüz size. Bizi yine yalnız bırakmadınız. Futbol Plus ekranlarında değerlendirmelerimizi sürdüreceğiz. Bizi takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.